Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar.
Eylül, bugün ne oynayacağız? Bunun adı neydi?
Tahmin etme oyunu.
Evet, klasik tahmin etme oyunu. Şöyle iki tane standı var.
Bunlardan var.
Biri kırmızı, biri mavi. Şöyle burada insanlar var içlerinde. Şimdi buradan Eylül bunları kartları açacak. Ben bir tane seçeceğim. Eylül kendini seçecek. Karşımızdakinin kartını artık bulacağız. Ben seçeyim bir tane şimdi oradan Eylül. Şuradan. Tamam. Bana kim geldi? Koyayım buraya. Eylül'e kim geldiğini gösteremeyeceğim. Artık onu en son öğreneceğiz. Şimdi bakalım. İlk kim soruyor? İlk sen kart verdin, sen sor.
Hı hı. Bıyığı var mı seninkinin?
Bakalım bıyığı var mıymış? Bıyığı yok.
Tamam. O zaman bıyığı olanı kapatalım.
Şimdi bıyığı... Heh, onunla kapatacaksın şimdi. Eylül kapatıyor şimdi bıyığı olanları.
Bıyık şuradaki değil mi?
Ha, aynen oradaki bıyık. Kapattın mı?
Daha değil. Tamam.
Tamam, şimdi sıra bende. Ne soralım buradan? Ee, saçları sarı mı?
Hayır.
Saçları sarı değilmiş. O zaman saçları sarı olanları şöyle kapatalım şöyle sarı olanları.
Güle güle.
Başka sarı var mı? Şunun da saçı şurada ama bunun olmaz. Tamam, şimdi yaptık. Sor bakalım şimdi.
Seninkinin ten rengi beyaz mı?
Hayır. Ten rengi beyaz değil.
Beyaz değil mi? Hmm.
Şimdi ten rengi beyaz olanı kapatıyor Eylül.
Beyazlar hangisi? Hmm.
Şimdi siyah gibi var, kahverengi gibi var, bir de beyaz var. Açık olanı kapatacaksın, açık renk olanları.
O zaman benimki oldu.
Tamam.
Senden.
Hmm, bakalım ne soralım. Heh. Erkek mi?
Evet.
Erkekmiş. O zaman kapatalım şöyle kızları. Kapatalım kızlar, kızlar burada, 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 burada. Başka kaldı mı? Kalmadı. Tamam.
Seninkinin sakalı var mı?
Bakıyoruz sakalı var mıymış? Hayır, sakalı yok benimkinin.
Tamam.
Kapat bakalım sakallı olanları. Gittikçe azalıyor. Bakalım ilk kim tahmin edecek?
Tamam.
Ne soralım şimdi, ne kaldı elimizde bakalım. Şöyle. Sakalı var mı?
Sakalı var mı? Burada kim sakal?
Evet.
O zaman var.
Sakalı varmış. O zaman sakalı olmayanları şöyle kapatalım.
Sakalı olmayanları kapatabiliriz.
Şunun yok, şunun yok, bunun yok, bunun yok. Bunun yok. Az kaldı.
Seninkinin saçı var mı?
Var.
Varsa olmayanları kapatalım.
Kapat bakalım olmayanları.
Tamam.
Ee, şimdi bakalım ne diye ne soralım. Kel mi?
Hayır.
Kel değilmiş. O zaman kapatalım kelleri. Biz, bizim iki tane kaldı.
Kız mı?
Bakalım kim bilecek.
Kız mı?
Erkek, kız değil.
Kızları kapatalım.
Kapat kızlara bakalım. O zaman saçı beyaz mı?
Hayır.
O zaman seninkinin adı James.
Yames.
Evet. O zaman ben bildim. İlk tur Eylül kaybetti. Şimdi o zaman seninkinin adı neydi?
Seninki hangisi?
Benimki de bak, benimkinin adı Ronald.
Ben, bende bu var.
Seninki de az kalmış.
Üç tane kalmış. Benimkisi bu.
James, benimki de Ronald'tı. Bir, benziyor birbirine ikisi. O kartları kenara ayıralım şimdi. Bir daha oynayacağız. Açalım şunları şöyle. Şöyle, şöyle, şöyle. Açtık, açtık. Bitiyor, bitiyor. Şurada bir tane kaldı. Tamam. Evet, ilk turu ben kazandım bakalım. Şimdi ikinci turu ne yapacağız? Kart seçim bir tane Eylül'ü.
Düzeltiyorum.
Sen seçtin mi?
Hı hı.
Tamam. Bakalım kim gelmiş, göstereyim arkadaşlara. Gelen bu. Şimdi ben sorayım ilk. O zaman şapkası var mı?
Tamam. Hayır.
Şapkası yok. O zaman şapkası olanları kapatıyoruz. Şöyle. Var mı şapkası olan başka, bakıyoruz. Şurada bir tane var. Şurada bir tane var. Tamam. Kapattık.
Seninkinin ten rengi beyaz mı?
Hayır. Yani tam beyaz değil.
Hem, is,
Beyaz değil.
hangisinin ismine benziyor?
Kapat beyazları sen, ten rengi beyaz olanları.
Tamam.
O zaman tamam.
Tamam. O zaman ne soralım? Gözlüğü var mı?
Var.
Gözlüğü varsa o zaman gözlüğü olmayanları bu bizim işimizi kolaylaştırdı. Çünkü gözlük az kişide var. Kapatıyoruz, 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 kapatıyoruz. Ve gördüğünüz gibi azıcık kaldı. Bakalım.
Seninki kız mı?
Evet. Eylül kapatıyor erkekleri şimdi. Oo, Eylül'ün az kaldı bir anda.
<laughs>
Bakalım ne sorsak, ne sorsak. Gözlüğü varmış. Kel mi?
Kel değil.
Kel değil. O zaman keli kapattık. Tamam.
Seninkinin em, saçı kahverengi mi?
Saçı kahverengi mi? Hayır değil.
Kahverengi değil.
Evet.
Tamam.
Kapattın. O zaman ne soralım? Şöyle. Saçında bant var mı?
Bant. Em,
Saç bandı.
saç bandı yok da taç var.
Acaba bu taç mı? Bu taç da galiba. Bakıyoruz. Bu taç olabilir mi? Olabilir. Var yani değil mi saçında bir şey? O zaman ben şimdi o zaman yine ben kazanıyorum o zaman galiba.
Evet var. Şapka yok sadece. İsmi ne?
Helen.
Evet.
Yine bildik. Bakalım Helen'e. Yine bildik. Benim, bizimki de az kalmıştı.
Linda.
Tamam, çok az kalmıştı ama yine olmadı Eylül. Bir kere daha oynayalım. üç olsun. üçte bitirelim. Artık Eylül kazan bir ya.
Beş kere falan. Beş kere falan oynarız.
Artık Eylül kazan bir ya. Şimdi oynayalım üç kere. Daha sonra oynarız yine Eylül'cüm. Tamam mı?
Tamam.
Artık Eylül bir kazanması lazım. Şuradan bakalım kimmiş, kimmiş, kimmiş. Aa, kim geldi?
Oh oh.
Ne oldu?
Yere kart düştü.
Şimdi o zaman ilk sen soruyorsun. Demin ben sormuştum.
Seninkinin ten rengi siyah mı?
Siyah mı? Hayır.
Siyah değil. Şu siyah. Yes. Tamam.
Biz soralım. Ne soralım buradan bakalım. Saçları sarı mı?
Evet.
O zaman kapatıyoruz sarı olmayanları şöyle.
Üç tane sarı saç. Birkaç tane var sadece sarı.
Ben de öyle bir soruyorum ki yani kapanıyor hepsi bir anda.
Beş tane sarı. Sende beş tane var.
Oo.
Seninki erkek mi?
Bakıyoruz. Evet, erkek. Oo, Eylül yaklaşıyor galiba. Oo, oo.
Tamam.
Artık kazan Eylül.
Kazanmak istiyorum.
Ne soralım, ne soralım. Şöyle saçı kıvırcık mı?
Hayır.
O zaman saçı kıvırcığı kapattık.
Gözlüğü var mı?
Gözlüğü var mı? Çok evet, önemli bir soru oldu bu. Gözlüğü var.
Var.
Evet. Oo. Ne soralım?
İkimizin de dört tane kaldı.
Ne soralım? Ne soralım? Şapkası var mı?
Yok.
Kapattık bunu da o zaman. Sıra Eylül'de.
Kel mi?
Oo. Evet, kel.
Kel. Yoson. Jason.
Hayır.
Burada Jason var.
Hayır, bak.
Hangisi?
Kim?
Bende sadece bu var.
O zaman yanlış oldu. Eylül yanlış bildi. Yine kaybetti.
O zaman sen de kazandın.
Yine kaybetti Eylül.
O zaman sen de kazandın.
Kazanmıştın aslında ama Eylül'cüğüm maalesef yanlış kapatmışsın bir tane.
Hı hı.
Geçmiş olsun o zaman şimdilik. Bir dahakinde artık kazanırsın diye düşünüyorum Eylül'cüğüm.
Evet. Bay bay arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz videoyu beğenmeyi.
Abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Bay bay.